Bu dersimizde to be olmak fiilinin geçmiş zamandaki halini göreceğiz. Yani was were'den bahsediyorum. Ben Çağrı Hoca. Was were fiilleri am is are fiillerinin geçmiş zaman halidir. Hatırlarsanız am is are'ı ta ilk derslerimizde, sanırım 10. dersimizde görmüştük. Bunu olmak fiili diye görmüştük. Mesela I am student, I am a student deyince ben bir öğrenciyimdir diyorduk. Bu benim öğrenci olduğumu belirttiği için olmak fiiliydi. Dır dir ekini veriyordu. Was were ise kullanıldığı cümleye dı di anlamını verecek. Geçmiş zaman anlamı katacak. Am is are'ı simple present tense şimdiki zamanda kullanırken was were'i ise simple past tense geçmiş zamanda kullanıyoruz. Bunlar to be olmak fiili olduğu için isim cümleleri dediğimiz cümlelerde kullanıyoruz. Bunların bulunduğu cümlelerde fiil bulunmaz. Kendileri fiil olduğu için. Yani bir gitmek, koşmak gibi hareket belirten hiçbir eylem kullanılmaz. Dört ana başlıkta göreceğiz. Gayet güzel bir tablomuz olacak. Siz de kolayca anlayacaksınız. Present form, past form'da geniş zamanla geçmiş zamanda hallerini karşılaştıracağız. Sonra olumlu olumsuz, sonra soru ve kısa cevap, daha sonra bilgi sorusu ve cevaplarla bitireceğiz dersimizi. İlkinden başladım. Geniş zamanda diyorduk ki he is at home now. O şimdi okulda diyorduk. Geçmiş zamandaysa he was in school one hour ago. Bir saat önce okuldaydı diyorduk. O the'yı bize was verdi. Tekillerde yine was kullanılırken çoğullarda were kullanacağız. Yani was'ı am'in ve is'in geçmiş olarak düşünebilirsiniz. Were ise are'ın geçmiş olarak düşünebilirsiniz. He, she, it'te was gelecek o zaman. I'da was gelecek. You, we, they'de were gelecek. It is hot today. Bugün hava sıcak diyor. It was hot yesterday too. Dün de hava sıcaktı. Bu d da'yı verdi. Bu da the sıcaktı derken orayı verdi. We are doctors this year. Biz bu yıl doktoruz. We were students 3 years ago. 3 yıl önce öğrenciydik. They are fine today. Bugün iyiler. They were ill yesterday. Dün hastaydılar. Today is Monday. Bugün pazartesi. Yesterday was Sunday. Dün pazardı. This month is September. Bu ay Eylül. Last month was August. Geçen ay Ağustos'tu. Bu şekilde geniş zamanda ve geçmiş zamanda nasıl olduğunu kıyaslayarak görmüş, hatırlamış olduk. Şimdi olumlu hallerini ve olumsuz hallerini görelim bakalım. Her zaman gibi yardımcı fiilimize not getiriyorum. Was not, were not. Bunu kısalttığımda da wasn't ve weren't oluyor.
I was in school yesterday. Dün okuldaydım. I wasn't at home yesterday. Dün evde değildim. He was ill last week. Geçen hafta hastaydı. He wasn't fine last week. Geçen hafta iyi değildi. She was in Ankara 2 days ago. 2 gün önce Ankara'daydı. She wasn't there 3 days ago. 3 gün önce orada değildi. It was hot last week. Geçen hafta sıcaktı. It wasn't cold last week. Geçen hafta soğuk değildi. We were in Eskişehir in 2006. 2006'da Eskişehir'deydik. We weren't in Bursa in 2006. 2006'da Bursa'da değildik. They were students last year. They weren't lawyers last year. Geçen yıl öğrenciydiler, avukat değildiler dedik. Soruları nasıl yapacağız? Tabii ki yine her zaman olduğu gibi yardımcı fiili başa alarak. Kısa cevapları da yine diğer kısa cevapların mantığıyla olacak. Yardımcı fiili olumlu ve olumsuz oluşuna göre sıralayacağız. Sırasıyla bir soruya olumlu, bir soruya olumsuz cevap verelim. Were you at home last night? Dün gece evde miydin? Yes, I was. Evet, evdeydim. Was your father in Istanbul last year? Baban geçen yıl İstanbul'da mıydı? Öznemiz burada your father. Dikkat edelim. Sınavlarda falan karışabiliyor. You değil burada öznemiz. Your father yani he oluyor. Babadan bahsediyoruz. Hayır değildi demek için no he wasn't diyorum. Evet deseydim yes he was diyecektim tabii ki. Was it hot yesterday? Dün hava sıcak mıydı? Yes, it was. Evet, sıcaktı. Were they pilots 5 years ago? 5 yıl önce pilotlar mıydı? No, they weren't. Hayır değillerdi. Was your mother? Yine aynı mantıkla. Annen dün iyi miydi? Yes, she was. Evet iyiydi. Was it Monday yesterday? Dün pazartesi miydi? No, it wasn't. Hayır değildi. Bir de bizim information question'ımız vardı hatırlarsanız. Bunlara WH questions da diyorlar. Bilgi soruları bunlar. Bunlara kısa cevap veremiyoruz çünkü yes no sorusu değil bunlar. Bir bilgi sağlamamız bekleniyor bizden. Where were you yesterday? Dün neredeydin? Deyince evet ya da hayır diye bir cevap veremiyoruz. Nerede olduğumuzu söylememiz gerekiyor. I was at home. Evdeydim diyorum. How was the meeting? Toplantı nasıldı? It was boring. Sıkıcıydı. Yeni öğrendiğiniz kelimeler falan olursa bu arada tabii ki durdurup not almayı unutmuyorsunuz. How were the hotels? Oteller nasıldı? They were great. Harikaydı. What was on the table? Masada ne vardı? The plates were on the table. Tabaklar masadaydı. What was that? O da neydi diye çevirebiliriz. It was a cat. Kediydi. Who was with you? Kim seninleydi? Jessica was with me. Jessica benimleydi. Where were the children? Çocuklar neredeydi? They were at school. Okuldaydılar demiş olduk.
Was were konusu bu kadardı. Anladığınızı göstermek için yorumlarda bana bir olumlu, bir olumsuz, bir de soru cümlesi yazarsanız was were kullanarak harika olur. Öznelerin hepsi I olmasın. Bazılarında he kullanın, bazılarında they kullanın. Değişik değişik güzel örneklerimiz biriksin aşağıda. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.